Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda mutlaka okunması gereken 8 kitap önerisinden bahsedeceğim ve kitapları anlattıktan sonra kitaplara 10 üzerinden puanlar vereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler ve beğenirseniz ve bildirimleri açık tutarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. İyi seyirler. Önereceğim ilk kitap Mine Özgüzel'in Edebiyat Terapi adlı kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, edebiyat ile beraber bir define avcısının hassasiyetinde insan ruhunun en derinliklerine inen araştırmasıyla başlıyor. Ben kimim, ne istiyorum, varoluşum ne gibi cevabından çok sorunun kendisinin peşinde olunan bir süreç söz konusu. Kendi varoluşunu sorgulamaktan asla vazgeçmeyen ve insanın kendi kendini oluşturan bir varlık olduğunu düşünen tüm ruhlara adanmış bu çalışma, yoksunluktan varoluşa uzanan bir keşfi de beraberinde getiriyor. Gerek edebiyat severler kendine çok şey katacaktır okuyarak bu kitabı. Altını çizdiğim, not aldığım o kadar çok satır var ki bu yıl okuduğum en iyi kitaplar arasında yerini aldı şimdiden. Her satırı beni derinden etkileyen bir kitap oldu. Eğer edebiyata doymak istiyorsanız bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum ve kitaba puanım 10 üzerinden 10. Önereceğim bir diğer kitap İçe Dönüklerin Gizli Yaşamı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, özellikle günümüzün sözde sosyalleşmesine karşı gerçek sosyalleşmenin ne demek olduğunu ve kendini bazen yalnızlıkta daha fazla iyi hisseden insanların esasen sadece içe dönük olduklarını, bununsa asla bir hastalık ya da sorun olmadığını anlatıyor kitap. İçe dönüklüğün bir hastalık olmadığını, bunun bir yaşam tarzı olduğunu ve bu yaşam tarzından mutlu olduklarından bahsediyor. Bilimsel gerçeklerden iş dünyalarındaki yerlerine, ilişkilerden iş dünyalarına kadar bölüm bölüm konular irdelenmiş. İçe dönüklerin kaba, utangaç, asosyal olmadıklarını, zaten kimsenin de tamamen içe dönük ya da dışa dönük olarak tanımlanmayacağını ifade ediyor. İnsanın kendisini daha iyi tanımasına yol açan çok güzel bir kitap. Kitaba puanım 10 üzerinden 9. Önereceğim bir diğer kitap Leslie Wolf'un Sessiz Göl kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, Kay, kardeşi 6 aylığına hapse girdiği için aile evlerine gelip bakmak için işinden istifa etmek zorunda kalır. O sırada daha önce burada hiç yaşanmayan bir şey gerçekleşir. Bir köpek tarafından bulunan bir mezar ortaya çıkar. Cinayetler ise Kızılderili cenaze ritüelleriyle aynıdır. Kay hem FBI profil uzmanı hem de kabile kültürüne aşina olan biri olarak kasabanın dedektifi Elliot ile beraber cinayeti aramaya başlar. Tahminlerinde yanılmaz. Seri katil iş başındadır. Kurbanlar tuhaf bir şekilde ortadan kaybolduktan bir süre sonra tesadüfen bulunmaya başlar. Konusu da anlatımda çok güzel olan bir kitap. Sürükleyici ve bir solukta okunan bir kitap. Harika bir gerilim ve polisiye kitabı. Kitaba puanım 10 üzerinden 9.
Önereceğim bir diğer kitap Fatih Reşit Civelekoğlu'nun Fabrika Ayarlarına Dönüyoruz kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, psikolog olan yazarımız bir insanın yaşadıklarını kaldırabilmesinde, hayatta başarıyı, mutluluğu yakalayabilmesinde fıtrata uygun tespit ve tavsiyelerde bulunmuş. Ayrıca kaygılı, stresli ve korku dolu anlarda acil bir müdahale yöntemi olarak ne yapılması gerektiğini EFT ve RED tekniği uygulamaları ile anlatmış. Kişinin hayatını zorlaştıran, onu gereksiz yere yoran, duygusal ve düşüncel açıdan yük veren ağırlıkları atmaya, hayatın geri kalanında karşılaşılan olaylara sağduyulu ile hikmet boyutunu hatırlayarak bakabilmeye ve bunları fıtrata dönüştürmeye yardımcı olmaya çalışan çok güzel bir kitap. Kitaba puanım 10 üzerinden 9. Önereceğim bir diğer kitap Grange'in Leyleklerin Uçuşu kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, muazzam bir kurgu ve aksiyon, mükemmellik, yüksek gerilim, şaşırtıcı gerilim dolu son sayfalar, hayal gücünü zirveye çıkaran olağanüstü betimlemeler ve daha fazlası. Bir gazeteci olan Louis, leylekler ile ilgili araştırma yapmak için Max Böhm ile tanışır. Leyleklerin gizemli dünyası Louis'in monotonlaşan hayatında yeni seyahatler ve yolculuklar için sebep olacaktır. Kayıp leyleklerin güzergahını takip edip sırrını çözmek için çıktığı arayışlar onu Bulgaristan Çingene mahallelerinden Lozan'a, Viyana'ya, işgal altındaki Filistin gibi topraklara, Orta Afrika'nın balta girmemiş ormanlarından Suriye'ye, Paris'e, İsrail'e, hatta İstanbul'a kadar uzanan korkutucu yolculuklara götürecek, gerilimi tırmandıracaktır. Bu kitaba puanım 10 üzerinden 10. Önereceğim bir diğer kitap Nihan Kaya'nın İyi Aile Yoktur kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, genç, yaşlı, anne, baba, iş memuru fark etmeksizin herkesin okuması gereken, hatta bir kez okumanın yetersiz kalacağına inandığım başucu kitabı. Günlük yaşamda karşımıza çıkan birçok sorunun aslında çocukluğumuzda aldığımız aile ve okul eğitimlerinden kaynaklandığını açık ve net örneklerle anlatıyor. Çocuklara bebeklikten itibaren davranışlarımızı inceliyor ve yaptığımız hatalardan, bu hataların çocuklukta yarattığı travmalardan söz ediyor. Ebeveynlerin doğal, herkesin ebeveynlerin değil, herkesin okuması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bir çocuğun mutlu bir yetişkine evrilebilmesi için anne baba olarak yapabileceğimiz tek bir şey ama tek bir şey vardır. Çocuğun kendisini değerli hissetmesini sağlamak. Kitaba puanım 10 üzerinden 9. Önereceğim bir diğer kitap Elin Maria Wissemann'ın Ardımda Kalanlar kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, babası ve annesi Clara'yı istemediği bir adamla evlendirmek ister. Clara o dönem Bruno adında bir delikanlıya aşıktır ve birbirlerini seviyorlardır. Clara'nın ailesi böyle bir evliliğe onay vermediği için Clara'nın bir akıl hastanesine yatmasına karar verilir. Yazar bu kitabını yazarken gerçek bir akıl hastanesinin sergisinden ilham almış ve roman olarak okuyucularına sunmuştur. Hikaye çok dokunaklı ve acıklı bir şekilde ilerliyor. Yazar isteği dışında akıl hastanesine kapatılmanın nasıl bir duygu olduğu noktasında karar vermiş ve bu kitabı yazmaya başlamış.
Yazmadan önce de akıl hastaneleri ve tedavi yöntemleriyle ilgili birçok araştırma yapmış. Kitabın sonuna doğru gözyaşlarımı tutamadığım bir kitap oldu. Kitaba puanım 10 üzerinden 10. Ve önereceğim son kitap Elin Maria Misema'nın Kayıp Ruhlar Durağı adlı kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak 16 yaşında üvey babasıyla beraber yaşayan Sage tesadüfen 6 yıl önce öldüğünü sandığı ikiz kardeşinin yaşadığını öğrenir. Kardeşini aramak için gittiği eyalet okulu aslında okul değil bir akıl hastanesidir. Kardeşi Rosemary 3 gündür kayıptır. Sage kardeşini bulmak için hastaneye gittiğinde kız kardeşine tıpatıp benzediği için herkes onu Rosemary zanneder ve hastaneye kapatılır. Bu kitaba da puanım 10 üzerinden 10. Önereceğim kitaplar bu kadar. Tekrardan kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler ve beğenirseniz ve bildirimleri açık tutarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.